Beş lirayı bul.
O giysisi vardı ya, giysisi.
Altı üstü karışıyor.
Tamam.
Ama daha bugün yeni başladı. Sakin sakin.
Kardeşim hoş geldin.
Bu havada gidiyor. Gitme yere.
Temizlesin mi? Nasıl dilim mi olsun?
Dilim olsun da buğulama yap.
Tamam.
Ana, ana yana, ana yana. Sayın abim buyur. Hamsi, çupra, levrek. Hamsi, al yerli hamsi.
Olanı da bu, yok. Koskoca Trabzon'a gidelim kasamsın.
Gerçek yerli,
Ömer abi balığa geldik de. Balık pazarındayız.
Beş kilo hamsi.
Ee, hangisinden alayım? İstavrit alayım mı?
Bak para verirsin gel.
Nereye paylaşacağım fotoğrafları abi?
Konuşacağız burada. Analizler.
Tamam.
Bir şey gene almaya.
on milyon dolar üzerinde tica- rakam üzerinde oluyor hamsi ticareti. Ama sadece Trabzon'da daha çok şey yapıldı, talep gördüğü için dışarılara pek palamut gitmiyor ama ihracata genelde hamsi daha çok tercih ediliyor. Ya hamsi şimdi dünyanın her tarafında sevilen bir şey yani. Şu an Karadeniz deyince aklına ne geliyor? İlk kafadan hamsi geliyor. Tabii ki bunu da millet böyle benimsemiş. Onun için hamsi ihracatı daha çok oluyor. on milyon on beş milyon dolar üzerinde gidiyor ama geçebilir, geçer de bunu. Çünkü öyle bir sezon yaşıyoruz ki çok güzel ihracatlara balık gidiyor. Dünyanın her tarafına balık gidiyor. Ve Avrupa'ya bile dahil hamsi buradan gidiyor yani.
Buyurun, buyurun. Ha. üç yüz ellilik olsun. Ha üç yüz. Ayakta sana.
Bugün çıktı abi yerli hamsi, Trabzon hamsisi. Buyurun.
Hamsi var.
Şimdi şöyle de bir olay var. Palamutu pek tanımıyorlar yurt dışında ama hamsiyi tanıdıkları için, bildikleri için hamsi ihraç oluyor. İhraç oluyor hamsi şu an. Herhalde büyük ülkeler, büyük e, şeyler tanımıyor palamutu. Ama hamsi tanınmış, e, yerli şey ürün olduğu için onu tanıyorlar ve ihraç oluyor. Yani dediğim gibi bu hamsi, bütün ülkeler bu hamsiyi, bizim hamsimizi tanıyorlar. O yüzden e, ihracatı fazla oluyor. Palamut da oluyor ama hamsi kadar olmuyor. Pek tanımıyorlar onu, bilmiyorlar yani.
Palamut da şöyle bir şey. Palamut göçmen bir balıktır. Hamsi gibi olduğu gibi. Bütün dünyada hamsiye daha çok rağbet vardır. Merhaba. Ee, palamutu sadece dünyada iki ülke yer. Bunun bir tanesi Türkiye, diğeri Yunanistan'dır. Ama bir hamsiye rağbet dünyanın her tarafında var.